Kadınların orgazmı erkeklerden biraz farklıdır. Kadınlar multi orgazmiktir. Yani tek bir ilişkide birkaç kere üst üste orgazm olma yeteneğine sahiptirler. Kadınlarda cinsel haz mutlaka lubrikasyon dediğimiz ıslanma ile başlar. Ağrı problemi varsa cinsel ilişkide bu cinsel hazzı, cinsel tatmini ve orgazmı, hatta ileri zamanlarda libidoyu olumsuz yönde etkileyecektir. Birinci temel prensip demek ki ilişki sırasında ağrının olmaması. Gelelim erken boşalma problemine. Erken boşalma aslında erkekler için bir problemdir. Yani penisin vajina içinde bir dakikadan daha kısa bir süre içinde boşalmasıyla kendisini gösterir. Kadınlarda aslında bu dert edilecek bir problem değildir. Kadınların erken boşalması bir sorun değildir. Çünkü boşalma fonksiyonu tekrar tekrar devam edebilir. Kadınların bir kısmı boşalmayı gerçekleştikten sonra erkeklerdeki gibi dinlenme ihtiyacını duyarlar. Bu tamamen öğrenilmiş psikolojik bir olaydır. Normal şartlarda hazza konsantre olarak tabii ki cinsel uyarıyı, cinsel stimülasyonu devam ettirmekle birlikte orgazm tekrar tekrar yaşanılabilmektedir. Hatta her yaşanılan orgazm diğerinden daha güçlü bir şekilde de gerçekleşmektedir.